Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Prototype videomuzun 3. bölümüne hoş geldiniz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir dakika, bir dakika. Şöyle bir ilk önce girmeden önce arkadaşlar şöyle bir upgrade yapalım. Şimdi bayağı para var. Evet, şimdi bu açıldığına göre bir dakika, survivability'da. Evet, bu ilk önce bu survivability'yi bir aktive edelim bunlar. Bunlar çok önemli. Bunlar bayağı önemli. Bunlar bayağı önemli. Şimdi bu health boss, health upgrade, bunu al, bunu al. Şimdi çok da harcamak istemiyorum. Çünkü bunu alacağım. Vallahi bu shield power bunlar. Bunlar en gereksizleri ama alamıyorum. Neden alamıyorum? Bitti ya, bitti hacı, bitti. Aa, ama bak bunu alabilir miyim? Hayır, alamam. Jump upgrade alalım o zaman. Jump'ımız yükselsin. Güzel. Para kalmadı, bitti. Evet. Girelim. Ya abi. Bunu mu alacağız şimdi? Ben gereksiz gereksiz bunu mu al diyorsun bana şimdi? Bu ne acı ya? Evsam ne bisam. Evet, gir. Bir dakika.
Does the name Karen Parker ring any bells?
Evet.
Well, it should.
Tamam.
She was close to you. Connected to friend. I have her address and Get her before the military makes her disappear.
Gear flat mı? O dana oğlum, Alex'i kız arkadaş mı ayarlıyor lan? Girl flat falan gördüm orada, hoppala.
Alex, be careful.
Alex bir siktir git lan dedi. Oğlum kız arkadaş mı ayarlıyor la bu bize? Oğlum tövbe bismillahirrahmanirrahim. Anan görüleceğiz vallahi. Sonra 2 saat polisle uğraşmak istemiyorum. La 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 askeri zuleyn. Lilo lilo yaylalar. Hakikaten jump yükselmiş. Çok da olmasa da. Lay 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 lilo lilo yaylalar. Miydi acaba? Abo bizi nerelere götürüyor la bu? Abo bizi kırmızı noktalar götürüyor la bu.
This is not looking good.
Hiç iyi gözükmüyor diyor. Galiba. İngilizcem yok. Vardır da şimdi bir yerlere sokmuşumdur ben o İngilizceyi de. Hoppala. Hah.
They're distracted. They haven't secured
Hah, şimdi ne bakacağız? Ne lan ne? Ha, bu buraya gidecekmişiz. Gidelim. Enter. <laughs> Giremiyorum lan. Ha. Lan <laughs> giremedim. Ha.
Karen Parker.
I thought you were dead.
Karen Parker kim la? I should be. Aa, bize kız arkadaş ayarladı.
Right now, we need to get out of the military cordon.
Bu mu lan?
You need to get us a vehicle.
Ya oğlum bu çok tipsiz bir şey ya. Başka bir şey daha getirin bize.
Another check possible. It's the only way.
Bu kim hacı? Bu kim? Kim bu? Kim? Sinirlendirmeyin beni.
That red stuff is spreading fast, person to person, building to building, street to street.
O ne lan öyle? Boşalıyorlar.
It has to be connected to Elizabeth Greene.
Boşaldılar. Ne bakacağız şimdi biz? Kolay iş, kolay iş, kolay iş, kolay iş. Ye bunu. Bunu da yedik. Bir şey hatırladık ama ne hatırladık bilmiyorum.
Parker, Karen I.
Parker Keren. Keren.
1166.
Kerem.
Doctorate, Rutgers University, 7/2/2003.
Ha, Keren.
Hired Gentek, Special Projects, 212.
Ha. Ha. Gentek'te çalışıyor galiba bu.
Director, Genotyping, Level D Access, reported to Director McMullen, Raymond F.
Launcher.
Romantic XJ, 1 to
Anasını ya, her yer kan. Parker. Bilmem ne.
Subject is to be detained and transferred to Base 6 Charlie Alpha 1.
Evet. Ya böyle de mi? Çok kısa olmuş ama neyse. Şimdi objective complete. Şimdi ne yapacağız? Checkpoint. Aldık. Gidelim. Launcher. Şimdi telif hakkına girecek de. Askeriz lay lay lom lilo lilo lay lay lom. Hoppala. Hoppala. Ananına geldik. Over over. Allah belanı. Hacı bu adam hiç yorulmaz mı ya şimdi? Bana onu söyler misin? Bu adam şehri koşsa yorulmaz mı ya? James Bond mu ne bu? Ha bak bunu yiyeceğiz. Abi biz ne çok... Ha bak bunda K var diyor. Bunun arkasından böyle yaklaşıp hıp desek bunu böyle yeriz diyor. Diye böyle makarna gibi. Komutanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz ama. Bak ben bunu yiyemeyeceğim. Yedim. Pat. Asker. Siktir git. Şşş, sana diyorum. Lan. Lan. Abi. Ya ben ne biçim bir komutanım ya. Şimdi buraya giriyoruz. Enter the base.
Base'e girdik beraber.
I don't know how to operate these vehicles, but someone here does.
Tank diyor, bir şey diyor. Bir bok diyor. Military bases key personel falan diyor. Onları consume yaptın mı yeteneklerin açılır diyor yani bize. Satın alamayacağımız yeteneklerimiz var da. Mesela biz ne pilot yeteneği, büyük ihtimal pilotluk artacak. Ya da başka bir şey artar. Launch. Bunu böyle arkasından böyle F'ye basıp yok. Ha. Evet işte ilk önce F'ye basıyorsunuz. Sonra arkasını geçiyorsunuz. Gizlice E'ye basıyorsunuz.
Welcome to the Marine Corps Training Center.
Hiç kimse fark etmeden böyle onu consume yapıyorsunuz.
There are 19 bases
Yiyorsunuz. İçine alıyorsunuz yani böyle.
and over 25,000 moving parts.
Bir bok yapıyorsunuz da. Ananı satayım ya. İşte lan. Burada Equistite 31 yazıyor.
You will learn
Hasbinallahu ve
when you're done here.
Ya bak, yok videoyu kapatmayayım da yani.
Şey
Kapatayım, geçtim. Geçeyim ona yani geçeyim. Heh, artık böyle şeyin içine girebiliyoruz. Ha, ben giremiyorum bak. Girilmiyor. Niye? Mantıksızlık işte kanka yani. Launch. Bak, yak, bak, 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 bak. Yapma bunu bana. Oyun, oyun yapma bunu bana.
Hold tight.
Hayvanat.
We should check that out.
Ne?
You want a piece of me, bro?
You want peace. Tamam hacı. Tamam vurma abi. Vurma abi. Vurma tamam. Ha, şimdi onu mu alacağız? Alalım. Oğlum biz tank pilotuymuşuz lan. Ben de helikopter pilotuyum zannettim.
I know exactly how to drive this thing.
Buradan çıkabiliyor muyuz? Lan çekilin lan oradan. Şşş, alo. Çekil lan. Şşş. Lan çekil. Lan Allah belanı versin tank. Allah belanı versin. Götünle her boku yıkarsın sen. Oğlum bak çekil diyorsun. Çekil. Dinlemiyorsunuz ki. Ananın. Oğlum bak sen de çekil sen de. Siz de çekilin. Çekilin. Çekil. Çekilin diyorum, anlamıyorsunuz ki. Nereden giriyoruz biz buraya? Buradan büyük ihtimal buradan gireceğiz. Ananın ağzı kırılsın. Anan, anan yani anan.
Çekil kız. Bak ezdik ya. Ezmek istemiyorum arkadaşlar.
Okay, targeting system.
Acaba şey yapabiliyor muyuz? Evet, yıkabiliyormuşuz, iyi. Güzel, hoş. Bu kim? Bu kim? Kimi target alıyoruz? Si.
Main gun.
Si. Oğlum ben bunu direkt ezsem daha kolay olmaz mı? Aynen, daha kolay. Ne target'e gerek var? Ananı satayım ya bak. Ya oğlum bu target'ta bir sorun mu var hacı? Basıyorum ha. Pata pata pata. Oğlum ben daha çok canavarların dışında insanları öldürüyorum. Güzel. Hoş. Evet, objective complete. 3000 mi? Lan oğlum azıcık daha verseydim be. Pazarlık yapardık bak. Ya bak orada bir tane gördüm de bu mavi şeylerden. Hadi ıkın çıkarsın. Çıktı. Genellikle ezer de. Şimdi çıkması lazım. Bu ezme olayı çok güzel olmuş. Bak şimdi va va va. Va. Açın lan. Açın. Açın. Açın lan. Ah, açtım. Tamam, güzel. Pata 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 pata. Güzel. Bunu mu yok ediyoruz? Pata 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 pata. Pata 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 pata. 300. Bir tane daha vurursam patladı. Biz bunu böyle bunları yok ederek para kazanabiliyoruz. Gençlik böyle para demişim. EP. XP puan mıydı? Ne biçim öyle bir şeydi. Yani şimdi de böyle gidebiliyoruz böyle. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey anam başka tarafa gidiyormuşuz. Bunu buraya koduk mu şimdi? Bunu böyle koduk. Koma koduk koduk, ha tamam. Buraya koymamızın adı ama anlamı neydi o zaman? Amına koyayım. Kapıyı açın. Kapıyı aç. Bak yanlış yön. Bak yine ezdim. Yine eziyorum. Çekilin hacı, çekil. Anasını satayım. Bir dakika, biz nereden gideceğiz? Amacımız ne bizim? Ne yapıyorum ben oğlum? Operation Report. Operasyonelmiş. Bak yine ezdim. Move diyor adam.
Açın. Kapıyı açın. Hı. Ananın bak, kapıdan bile gel. Oğlum bak çekil. Çekil, çekil. Anlatamıyorum ki. Çekilin diyorum. Sonra ezme, ezme, ezme. Benim ailem var, çocuklarım var. Aslında ikisi de yok ama ezme yine de ezme. Diyorsunuz. Ben ne yapayım şimdi? Bu ne? Ananın! Vallahi eziyordum. Oğlum bak vallahi eziyordum. Vallahi çekil lan, çekil. Bak, önüme geliyor. Çekil oğlum, çekil. Anlatamıyorum ben bunlara bak. Üstümde yanan bir şey var. Geride, geride. Oğlum bak çekil, çekil. Çekilin yoldan, bir bela geliyor. Oo, polisi mi ezdim? Evet, polisi ezdim. Çekilin yoldan, bir bela geliyor. Bak bunu da ezdim. Abi yolda giderken <laughs> ezdim. Asker, insan sayısı. Kapıyı açın abi, sonra çıkmış. Çekil! Bir açın diyorum, bir çekilin diyorum. Çekil oğlum bak, çekil. Çekil. Bunun neresi bu kadar zor? Yani imkansız anlamak. Ananın bak çekil. Asker çekil, çekil. Ana bak öldürdüm, bak öldürdüm. Çekilin. Çekilmiyorsunuz ki. Lan ananın bak. Bak hemşerim ezmeyin bak. Hemşerim. Yürü gari yürü. Bu görevi bitireyim, kapatayım gençlik. Ya upgrade de yapam. Yok upgrade'i sonra yapam. Yoksa kaydetmiyorum. Çekil yavrum. Bak. Oğlum sen ağaca mı tosladın lan önce? Bak burayı bir iyice izleyin. Adam ağaca tosladı lan bayağı. Mission complete. Aferin bize. Kaç bin verdi? 25 bin. İyi. Pazarlık yapsaydık ben onu 30 bine çıkartırdım da. Neyse. Hadi bugünlük öyle olsun. Geçiyorum. Geçemedim. Neyse kalsın. Geçemediğimize göre kalsın. Geçemiyormuşuz demek ki. Ya bak, donacak biliyorum.
Tidy Get released.
Donmasın diye geçiyorum.
Tamam. Tamam, anladık, geç. Özür diliyorum, geçiyorum yani de. Bak yine merdivene göster. Bak %4 total population infected. Day 4. Aman gün 4. Gün 4. Bakalım bir upgrade'lerden neler açılmış, sonra upgrade yapmayacağım ama neler açıldığına bakacağım. Şimdi combat. Combat, combat. Combat, bunu alacağız. Onu almamızı isteyecek galiba, hatırladım. Hitbox'la açılmış lan, iyi. O 1000 para, 1 milyon mu para? 1000 galiba. Yo, 1 milyon. İyi. Anan. 1 milyon 0 1 milyon. Aa, yok olmadı. Yapamadı. 1 2 3 4 5 6, evet. Air Rocker 3 açmayayım ya. Neyse, bunu açacağız. Bunu da açacağız.